Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Black Mesa'nın ikinci bölümüyle karşınızdayız. En son hatırlarsanız bu adamı zorbaladıydık. Neyse devam edelim. Şuradan son zombi yanmış. Yeri de akşam şey. Neyse devam edelim. Bura çok karanlık. Oğlum niye gelir gelmez buranın içine baktım ki ben? Sanırım buranın içine girmem gerekiyor çünkü. İnşallah düşmeyiz. İnşallah aşağı düşmeyiz lan. Oğlum tahmin ettiğim olacak değil mi? Hacı aşağı düştük. Bura nere oğlum? Cepheye mi geldik bu duman dozman? Allah'tan bunlar kör sağır ya, bir şey görmüyor. Ne kadar hızlı olursanız olun. Benden hızlı ol. Bir işkence çekti lan. Oo, bu adam iyi yemiş. Oğlum bu ne ya? Abi çekin lan şunu adam üstünden. Çekemiyorum, merdivenden düşmüş çünkü. Taktik bunlar, taktik öğrendim ben. Oğlum nereden geçtin lan? Ne? Hacı bak seni ikinci kez görüyorum, üçte affetmem. Yok lan üçüncü oldu. Dörtte affetmem ha. Tanımıyor ki oğlum ben. Acele edin, speed anlıyorum ben. Dur, tezgah düşüreceğiz, biri var. Hopla. O değil, bunlar bana niye saldırmıyorsa? Saldırmayın, ben de sizdenim, aynen böyle devam. Hacı normalde ben bunu döndürmezdim, sağdaki E tuşu geldi diye döndürmeye başladım.
Aynen aynen. Aynen.
Oğlum adam öyle bir nefesini çekti ki. Aa bizim adam buradan buraya gelmiş. Bakalım nerede. Gelir gelmez bunu niye döndürüyorum? Bir insan etrafı araştırır ya. Bak bu da gitti. Oğlum. Bunlar bana saldırmıyor bence. Ben artık ellemem bunları. Ben artık ellemem bunları. Siz bana ellemeyin, ben de sana ellemeyin, kısası kısasını yapacağız burada. Hacı bu hareketler evde denemeyin ha sakın. Biz yapıyoruz da yani. Anlatabildim mi?
Allah seni ne demeyeyim. Hani ellemiyorlardı lan bana bunlar. Geber lan, sen kimsin oğlum? Sen kime bomba attın lan? yirmi bir canım kaldı ya. Öldürdüm lan buradan, helal olsun bana. <laughs>
Gordon, is that you? Is it safe? Ah!
Oğlum. Kurtardım seni, çık lan.
Oh, oh dear. I do believe I soiled myself. Um, run along, Freeman.
Aç lan kapıyı.
Business to attend to.
Bura neresi? Orada bir çıkış var. Hacı Van'ı arıyoruz ha. Daha ne kadar dönecek? Ne oluyor lan? Su yükseliyor. Aa buradaymış bak bizim eleman. Seni aşağı düşürürdüm de şimdi düşmüyor. Çok yavaş olursun, boş ver. Ay. Neymiş efendim? Kaygan zemin. He, su damlatıyor ondan diyor, anladım anladım. Bak oradaki kırmızı yeri hepimiz gördük şimdi. Buradaki kapılar da kapalı. Bak o kadar belli etti ki adam, gel diyor buradan çık diyor işte ya. Oğlum o değil de bunlar bana saldırıyordu, niye saldırmıyoruz lan? Allah Allah. Neyse şahsen bana uyar, saldırmasınlar yani. Hadi artık. Oğlum ne bitmez olmuşsun sen böyle ya. Allah oy silah. Sen ölüymüşsün ya, boşa şarjör kullandırdın. Buradan bir can alacağız. Yüzde lan. Allah ne dedim, yüzdemedim. Bu zaten bitmiş. Beyler siz kamu spot evde denemeyin. Şuradan bir şey atlayacak gibime geliyor. Onu oraya başa koymazlar. Net bir şey atlayacak.
Heh. Şarjör dolduracak yer buldum harbiden. yetmiş beş yapsan yeterli. Eyvallah. E burada ne var? Geldik de. Gördüğün kadarıyla hiçbir şey de yok yani. Şşt, iyi misin? Aa, şarjör var lan. Oğlum adamsın sen ha. Sen böyle uyumaya devam et. Alacağım ben. Şimdi ben oradan nasıl geçeceğim?
Yeter lan yeter! Yeter!
Hacı pro parkur. Anlatabildim mi? Atlarız ya. Evet, gidelim. Bu ne lan? Bu köprüyü de şu... O ne oğlum? Uy, beni savunuyor aslan kardeşim benim. Ben de seni savunuyorum. Böyle devam. Sevdiğimden dolayı onu öldürmeye çalıştım arkadaşlar. Yanlış anlamayın yani.
Aynen aynen. Aynen.
Şimdi ben buradan atlasam net ölürüm. Sabır ya. Sabır. Ben anlamadım. Buradan oraya mı yüzeceğim şimdi? Gidelim. Devam. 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 Yaşıyor mu? Ölmüş. yetmiş beş yapsan ka- Oo seksen. doksan yaptı, adamsın lan. Oğlum ben buraya nasıl geldim? Galiba ölmüş. Ya ölen de ölünmez yani, yapacak bir şey yok. Çalışıyor mu diye bakayım dediğim de çalışıyormuş yani, sorun yok arkadaşlar. Her zaman patlatırız yani.
Oba. Oğlum burayı görüyorsanız yorum on iki yazın lan. on iki bak. Niye böyle bir şey dedim bilmiyorum. İçimden geldi. Bu beni görmeden ben de onu görmeden devam edeceğim. Hacı bitmediniz gitti ya. Neyse arkadaşlar burada duralım. Buraya kadar izlediyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Şu dayılar için abone olun bak. Kalemi için bak, şu kalem için. Kendinize iyi bakın. Bizi içeri mi? Uuu. Neyse abone ol.